Kaydı başlattık. Şimdi e, bugünkü konumuz bizim flag limitler. Flag limitler üzerinde biraz duracağız. Şimdi flag limitlerin e, bazı şemaları ve isimleri var. Ben üzerinden hızlıca geçeceğim e, ama e, buradaki hareketleri ezberlemeyin, şemaları ezberlemeye çalışmayın. Örneklerde ana mantığını ben size anlatacağım. Şimdi flag limitlerde bayrak limitleri olarak bilinir. Daha doğrusu e, bayrak ve direği mantığıyla çalışır. Biz bunu e, grafiklerde nasıl bulacağız, nasıl arayacağız, e, nereden işleme gireceğiz, hedefimiz neresi olacak gibi e, konulara değineceğiz. Şimdi e, burada bayrak limitlerinin birçok ismi var. İşte V'yi kırır, tersi ise eğer A'yı, M olarak gösterilmiş, M'i tersi ise W, yani satış değil de alış yönünde işlemlerse e, W olarak biliniyor. Burada da işte kırış şekilleri, e, fiyatı kırmadan önce yaptığı hareket gibi birçok e, şeması var. Stop yerlerini nereye koyacağız? İşte şemada da göründüğü gibi konsolide alanların üzerlerine e, stop koyulacak. E, biz bunları nereye, nasıl koyacağız? Nerede işleme gireceğiz? E, onu anlatacağım. Burada dikkat edeceğimiz konu, burada W da olabilir. Burada beş altı defa hareket etmiş. Swinglerin biri üste çıkmış, biri alta inmiş gibi oluşumları da göreceksiniz. Hani illa buradaki gibi e, tek dalga olması gerekmiyor. üç dalga da olabilir, beş dalga da olabilir. Swing'in biri aşağıda, biri yukarıda olabilir. Eğer e, alış yönünde bir işlem yapacaksak bunun tam tersi olabilir. Mesela burada M harfini oluşturmuş, kırarken swing yapmış ya da konsolide yapmış e, gibi oluşumlarla karşılaşabilirsiniz. E, birbirinden daha farklı oluşumlarla da karşılaşabilirsiniz. İşte isimlendirmişler narrow flag, flag limit, narrow flag limit, M-King flag limit gibi. Bu isimleri de ezberlemenize gerek yok. Ben e, basitçe nerede bulacağınızı şematik olarak çizeceğim. Orada e, şemayı, oradaki şemaya odaklanırsanız en azından e, ezberlememiş olursunuz. Nereden işleme gireceksiniz, nasıl gireceksiniz onu da kavramış olursunuz. Yani kısacası şunu diyorum ben. Burada bir şema var. Hatta birden çok internette araştırmaya kalkarsanız e, buna benzer flag limitlerde yüzün üzerinde e, belki bulursunuz. İşte e, hidden base'de kırılmış olanlar var. E, swing yaparak kırılanlar var. E, iki üç dalgada konsolide olup aşağı doğru Kırılanlar var. Sadece bunun kuralları ne? Ben onu anlatacağım size. Dediğim gibi şöyle şematik bir şekli var. Bunu bilin ama ezberlemeyin. Burada konsolide alan da olabilir, swing de olabilir. Hidden base ile ya da e, engulfing bar'la da kırmış olabilir. Doji ile de kırmış olabilir. E, Mera Mera ile de kırmış olabilir. Buralarda takip edeceğimiz tek şey bizim bir konsolide alan olsun ya da bir swing olsun. Kırılamayan bir seviyeyi hacimli kırsın. Şimdi onlara bakacağız. Bunları artık kaldırabiliriz. İşimiz kalmadı. Bizim şemamız şu olacak. Fiyat burada şu hareketi de yapabilir. Konsolide olup buradaki kırılamayan bir desteği hacimli bir şekilde kır, kırması gerekiyor. Anlatabildim mi? Şimdi olay şu. Tekrar anlatayım. Şimdi ezberlemeyin dediğim olay şu. Şu şekilde bir oluşumla karşılaşabilirsiniz. Ya da şu şekilde bir oluşumla karşılaşabilirsiniz. Şu şekilde de bir oluşumla karşılaşabilirsiniz. Ama burada bizim arayacağımız şey kırılamayan bir seviyenin, bir desteğin ya da direncin e, hacimli bir şekilde kırılması. Genelde bunu ben şeye benzetiyorum. Breakout e, sistemine biliyorsunuz. Daha önceki derslerde anlattık. Özellikle de e, geçen aylarda birçok şeyde üzerine durduk. Breakout sistemi. Burada breakout'un yapısına benzer bir yapı var. Siz bu yapıyı bir bulacaksınız. Yani dediğim gibi bu yukarıda olmuş, bu aşağıda olmuş, bunun ikisi aynı hizaya gelmiş. Düşen üçgen formasyonu gibi hareket etmiş. Bunların çok bir anlamı yok. Sadece kırılamayan bir seviye, hacimli kırılan bir bölge ve fiyatın buraya yanaşma şekli. Ya da kırmadan önce fiyatın burada yapmış olduğu hareket bir swing de yapabilir. Hani fiyat şu şekilde geldi, sonra bir swing yaptı, kırdı. Buradaki swing'i biz baz alacağız geri çekilmelerde. Hani stopumuz bunun üstü olacak. Buradaki geri çekilme hedefimiz de burası gibi düşünebilirsiniz. Şimdi tekrar bir e, çiz, çizim yapalım. Tam ne aradığımızı tekrar anlatayım. Evet, fiyat burada bir destek bölgesini ya da e, kırılamayan bir seviyeyi konsolide olarak kırmış mı ya da bir swing atarak kırmış mı ona bakacağız. Böyle bir oluşum varsa biz burada en sonki en sonki swing'i alıp ve retestimizi bu bölgeye bekleyeceğiz. Şimdi buradaki alan şu şekilde İki dalga da yapmış olabilir. Ya da e, ufak bir dalga yapıp ya da ufak bir swing yapıp aşağı doğru indirmiş de olabilir. Bizim için önemli olan hacimli bir kırılım ve arkasından fiyatın buraya yana yaklaşması. Tabi burada bir dönüş mumu arayabiliriz ya da alt zaman grafiğinde şuradaki düzeltmenin, yani düzeltme hareketinin e, alt zamandaki market yapısının bozulmasını takip edebilirsiniz. Şöyle bir oluşum da olabilir. Örnek veriyorum. Burada M diyelim. Fiyat geldi. Şurada küçük bir swing yaptı. İndirdi. Yine burada kırılamayan bir seviye var. Bizim kuralımıza uyuyor mu? Uyuyor. Biz bu bölgeyi takip edeceğiz. Fiyatın buraya geri çekilmesinde bu bölgeden bir dönüş mumu ya da alt zaman grafiğinde bir düzeltmenin bittiğine dair market kırılımı arayacağız. Bizim stopumuz neresi olacak? Şuradaki bölgenin biraz üstü. He, ilk hedefimiz de genelde bu swing'in ucu derler. Ama şöyle bir şey daha var. Ee, şu arada oluşan herhangi bir konsolide alan da bunun ilk T P'si olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Şimdi örneklerine bir geçelim. Örneklerini beraber bir arayalım. Evet, burada kırılamayan bir seviyemiz var. Hatırlıyorsanız e, gösterdiğim, kaydın başında gösterdiğim örnekte şöyle bir konsolide alan var. Konsolide alanla kırmış. Dediğim gibi buradaki swinglerin çok fazla e, bir anlamı yok. Bu şekilde de gelebiliyor. Ama biz burada kırılamayan bir seviyenin, bir destek seviyesinin e, konsolidasyonla kırıldığı yeri bulmamız gerekiyor. Ben burada şu bölgeyi alıyorum. Şimdi fiyatı uzattığım zaman şu spike'ların da üstünden alalım. Fiyatın burada bir dönüş mumunu gördüğünüz zaman stopu buraya koyacak şekilde takip edebilirsin. İlk tepemiz bahsettiğim gibi şu bölge oluyor. Eğer e, işlemi burada kapatmasaydınız e, hacimli bir mumu atmış zaten aşağı doğru. Fiyat sonra yukarı doğru geri çekilmiş. Buradaki hacimli mumdan sonra fiyatı nasıl aşağı indirdiğini görüyorsunuz zaten. Evet, bir örnek daha bulalım.
Evet. Şurada iki ya da üç test ettiği kıramadığı bir seviye var. Biz buna flag limit diyebiliriz. Şuradaki bölge bizim destek bölgemiz. Burada da hatırlarsanız konsolide alanı almamız gerekiyor. Çünkü stop yerini belirlemekte kullanacağız biz onu. Stopumuz oradaki bölgenin, hatta swing şöyle spike'lardan alın e, konsolide alanı. Stopunuzu da bu şekilde koyabilirsiniz. Fiyat buradan bir dönüş mumu verdi. Aşağı doğru fiyat ilerledi. Şimdi arkadaşlar bunlar limit emirle de girebilirsiniz. Genelde bazıları e, ben de yapıyorum bazen ama bazıları e, buraya bir ortaya limit emir atıyor. Bu limit emir olayı e, yanlış diyemem ama riskli. Limit emiri atmak yerine şuradan dönüş mumunu görürseniz en azından bu sefer stop oraya değil de buraya koyabilirsiniz. Hani hocam üst tarafa gelmedi, direktman aşağı indi. Evet, buradaki market yapısının bozulduğu e, yerden sonra ya da hacimli bir dönüş mumundan sonra e, buradaki yapının üzerine de koyabilirsiniz. Ama güvenli stopunuz burası. Onu öyle bilin. Fiyat aşağı doğru zaten inmiş. Şuradaki alan ya da likidite bölgeleri e, hedef olarak tanımlanabilir. Yok burayı birden kırdı aşağı indi ben tutarım diyorsanız tabii o da sizin tercihiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, şunu arayacağız. Yukarıda bir distribütasyon bölgesi ya da akü-, aşağıda bir akümülasyon bölgesi. Burada da e, bir swing yapısı, e, bir mum formasyonu yapısı ya da bir konsolide yapıyı gördükten sonra hacimli bir kırılım retest. Her zaman diyoruz güvenli stop bölgenin üstü. Ama alt zaman grafiğine inip burada bir hareketi, market yapısını bozulmasını takip ederseniz hani belki stopu üst tarafa koymanıza gerek kalmazsa şurada oluşan bir yapının, daha aşağıda bir yapının üstüne de koyabiliriz. İlk hedefimiz şuradaki pardon şuradaki düşüşün hareketi kadar. Evet, burada da işte e, yukarı doğru bir kırılamayan seviye var. Bu da alış işlemleri için kullanılabilecek bir şey. Bir mum formasyonuyla ya da bir swingle atmış. Bizim burada takip edeceğimiz seviye burası.
Fiyat buradan tepkiyi vermiş. Hani içinden verse daha anlamlı olacak. Hani bir mum formasyonu bir de market yapısının bozulmasını takip edebilirsiniz. Fiyat buraya çarpıp yukarıya doğru hareket etmiş. Hani buradaki direnç bölgesinden e, destek alıp, kırılan direnç bölgesinden destek alıp fiyat yukarıya doğru ilerlemiş. Evet, burada bu şekilde bir örneğimiz var. Konsolide alanımız burası. Burada bir destek bölgesi. O bölgeyi şu şekilde alabiliriz. Hatta burada spike'ın ucuna kadar götürebilirsiniz. Fiyat burada e, bölgenin üst seviyesine kalıp aşağı inmiş. İşlemi burada dahil olabilirsiniz. Zaten dediğimiz gibi stop bölgenin biraz yukarısı. İşleme de şurada girdiğinizi farz edin. Satış mumundan sonra. Hedefimiz e, bir alttaki likidite alanı ya da herhangi bir bölgeyi takip edebilirsiniz. Hani ben olsam burada Quasimodo mantığıyla şuraya da koyabilirdim belki. Ya da fiyat direktman kırdı. Şurada da işlemden çıkabilirdim. Baktığınız zaman zaten satış işlemine, özür diliyorum. Satış işlemine buradaki mumun kapanışıyla girdiğinizi farz edin. Bölgenin biraz üstü stop. Hedefimiz de burası olsa iki nokta yetmişlik bir oran veriyor. Ya dediğim gibi hani şuradaki alanı ezberlemeyin. E, kırılamayan bir seviye. Çünkü swingler e, her zaman nizami verilecek diye bir şey yok. Baktığın zaman şu hareketi tamamlamış. Bizim için önemli olan şuradaki kırılış şekli hem hacimli olacak hem kırmadan önce ya hacimli olacak pardon. Kırmadan önce bir swing ya da bir konsolide yaptıktan sonra kırarsa zaten geri çekilmesi e, geri çekilmesini takip ediyoruz. Fiyatın e, dönüş mumu ya da alt zaman grafiğinde market yapısının bozulmasıyla işleme dahil oluyoruz. Aynı oluşum var zaten, bir destek bölgesi. Genelde gözüm alış olanları görüyor. Daha satış için çok fazla bir örnek göremedim. Buradaki konsolide alan bizim için ideal bir bölge. Bölgenin diyorum her zaman biraz üstüne koyun. Zaten buradaki satış mumunu gördükten sonra işleme dahil olursanız buraya kadar bir düşüş vermiş. Normalde beklentimiz buraya kadar ama biraz biraz abartılı bir şey oluyor. Çünkü e, burada zaten e, şeyini, hedefini vermiş. Ama burada hem şuradaki Quasimodo yapısı hem de şuradaki e, talep bölgesi hedef için ideal bir bölge oluyor.
Ya şimdi ezberle ezber, ezberlemeyin dediğimiz olay bu zaten. Şimdi fiyat tamam buraya kadar geldi. Burada konsolide alan bıraktı. Sonra kırdı. Sonra da retestini yaptı. Her zaman e, fiyat burada kısa çaplı bir dönüş yapmıyor. Bazen e, dönüşü çok uzun olabiliyor. Şimdi belirli bir likiditeyi aşağıdan alıp yukarı gidecek. E, buraya testine geri dönecek. E, bu buradan belirli bir miktar da indirebilir. İlla buraya indirecek bir şey yok. O yüzden buradaki oluşumların hani sol tarafta bir likidite alanı olabilir, bir konsolide alanı olabilir. Sol tarafında verdiği bir yatay hareket olabilir. Şöyle çizersek daha iyi olur. Bir saniye. Şöyle bir hareket olabilir. Evet, şöyle bir hareketin özellikle de bir M P L varsa ya da bir fake out'u varsa orada hedef olabilir. Ya da şu arada kalan bir bölge de olabilir. E, siz işleme girdiniz, stopunuzu koydunuz. İlla bunun ucuna kadar gidecek diye bir şey yok. Bu buradan dönüp stop da edebilir sizi. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela burada da bir yapı var ama fiyat oraya hiç uğramamış bile. Şimdi burada da aynı şekilde bir yapımız var. Bizim kırmadan önceki harekete bakıyoruz. Burası. Şimdi fiyat bu bölgenin içine illa girecek diye bir şey yok. Burada bir tepki vermiş zaten. Buranın kırılımıyla işleme dahil olursan stopunu buraya koyabilirsin. Ama güvenli stop yine burası. Burada şöyle bir yorum da yapabilirsin. Şimdi direktman ezberlemedim, ezberlemeyin dediğim olay da şu. Şimdi fiyat burada bir flag limit yapısı oluşturmuş. Burada bir konsolide alan oluşturmuş. Görüyorsanız burada bir range oluşturmuş. Bir range yapısı. Fiyat o range'in içerisine girdiği zaman da e, satış işlemini yapabilirsiniz. E, hedefi buraya kadar koyabilirsiniz. Zaten burada bir e, genişleme dediğimiz bir P O oluşumu var. Fiyat buradan e, range'in içine girdikten sonra da aşağı doğru da yoluna devam etmiş. Güzel bir işlem olmuş. Yakalasaymışız girermişiz bakalım. Aynı şekilde şurada da bakın üst tarafta da var. Ezberlemeyin dediğim olay bu. Şurada da var. Özellikle de şurada bir swing, bir base yapısı var. Konsolide bir yapı var. Fiyat buradan aşağı doğru geldi. Şu satış mumuyla işleme girmiş olsanız dahi stopunuz burası. Yine söylüyorum güvenli stop burası diye. Ee, ondan sonra hedefe doğru ilerlemiş. Şimdi bazı durumlarda Fiyat burayı konsolide bir yapı vermeden ya da bir swing yapısı vermeden kırabilir. Altında böyle bir konsolide yapısı da oluşturabilir. O zaman biz buradaki altında oluşan bu konsolide yapıyı takip etmemiz gerekiyor. Genelde e, fiyatın hani bir talep bölgesi, işte genelde şuna bakmak gerekiyor. Hani fiyat buradaki bölgenin altında bir konsolidasyon ya da swing verdi. Ondan sonra aşağı indi. Zaten şurada bir e, drop base drop yapısı oluştuğu için, drop base drop yapısı olduğu için artı flag limit e, yapısı da var. Bizim buradan dönüş beklememiz normal. Stop yine bu bölgenin üstü. Hedef burası. Mesela burada fiyat demin bahsettiğim gibi hacimli kırmış. Burada bir konsolidasyon var. O zaman sen buradaki konsolidasyonu e, baz alıp buradan işleme de dahil olabilirsin. Flag limitten girmiş olur musun? Evet, ol, olursun. Bazı şemalarda flag limitin altında oluşan, hatta e, breakout'un altında oluşan kısmı da arz bölgesi olarak kabul ediyor. Yine aynı şekilde burada bir range vermiş. Genelde bunu yapar. Arz talep bölgelerinin altında buradaki likidite alanların range'lerini verir. Bu range'in içerisine girdiğinde de satabilirsiniz. Ya da buradaki e, tepki mumuyla da satış işlemini yapabilirsiniz. Bölgenin üstü stop olur. Zaten yukarı çıkmış. İşlemi kapatmasanız bile aşağı doğru bir dönüş vermiş.